Ki Cenab-ı Hak onlar için bel ahyâun inde rabbihim yurzakun buyurmuştur. Onlar Rablerinin huzurunda diridirler. Ve lâ tekûlü limen yuktelu fî sebîlillâhi envât. Fî sebîlillah'ta katlolunan kimseler için <coughs> ölü demeyiniz diyor. Diridir onlar diyor Cenab-ı Hak. Öyleyse evliya ölmez derler, yerde çürümez. Ve onların kerametleri sabittir. Onlarda efendim, onların varlığında kendi varlığını tüketen adam, onlara mensup olan her kimseyi de öyle kabul eder. Kavgası olmaz. Mürit makamında olan kimse müritle kavga etmez. Veyahut müçtehitle kavga etmez. Mübtediyle kavga etmez. Rahattır o kendisi. Çünkü şeyhine bağlı olan ne varsa hepsiyle barışıktır. Şeyhine barışık olmayanla barışmaz o. Mürid makamı yüce bir makamdır. Kolay varılmaz. Peki başka?
Bir de o zaman türbe ziyaretinde de türbeye evliyalardan medet ummak.
Türbe ziyareti tabii. Biz ehli sünnetiz. Biz mezhep tutan insanlarız. Mezhebimize göre kabir ziyareti sünnettir. Kabirler ziyaret olunacaktır. Bilhassa salihlerin kabirleri ki onların üzerine rahmet iner. Onlar ziyaret edilecektir. Efendimiz Hazreti Hamza'yı ziyaret ediyor muydu? Uhud şehitlerini ziyaret ediyor muydu? Bedir şehitlerini ziyaret ediyor muydu? Cennetül Baki'yi ziyaret ediyor muydu? Nasıl inkar ederler? Nasıl kabir ziyaretini inkar etsinler? Bunlar akılsızdır. Bunlar cahildir. Nasıl men ederler? Kabir ziyaretinden ve bilhassa evliya ziyaretinden. Sahabe ziyareti, peygamber ziyareti. Bu şimdiki şaşkınlar peygamberin ziyaretini bile istemiyor.
Lakin onların mezhepsiz, yolları mezhepsizdir. Biz dört mezhebin içerisinde olan kimseleriz. Dört imamın verdiği fetva üzerineyiz. İçtihatları üzerineyiz. Kabirleri ziyaret ederiz. Ümmeti Muhammedi'nin efendim ölülerini ziyaret ederiz, kabristanlarını ziyaret ederiz. Salihleri bilhassa ziyaret ederiz. Ötekilere bizim yardımımız yetişir, okuduğumuzun faydası yetişir. Salihleri ziyaret ettiğimizde salihlerin bereketi bize yetişir. Lakin cahil bırakılmış millet zorla İslam'ın hakikatinden uzaklaştırılmışlardır. Öyle olmasa 1000 senelik, 1400 senelik İslam tarihinde evliya kabirleri, makamları efendim bırakılır mıydı? Her velinin kabri bellidir. Memleketlerde ziyaret edilir. <coughs> Çerahları <coughs> tutuşturulur. Mumları yakılır, çıraları yakılır, ışıklandırılır. Onlar o nura muhtaç değildir. Çünkü onların makamları zaten nur makamıdır. Lakin bu zahirde onların yerleri belli olsun. Gafil insan oradan boş geçmesin. Bereketini istesin diyerektendir o mumlar. Kilisede yakılan muma benzemez. Kilisede mum yakılıyor diye camide mum yakmak yasak mıdır? Lakin dört köşe kapalıdırlar. Akılları bir şeye ermez. Okurlar anlamazlar. Evet, başka?
Şefaat.
Ha?
Şefaat meselesi şeyhlerin, evliyaların.
Sonra.
Hı? Ziyaretleri zaten.
Efendim sonra şey deriz onlara artık.
Sultanım bir şey de ben sorabilir miyim?
Sor.
Siz Pakistan'dayken 91'de olacak herhalde. Böyle bir yerde oturuyorsunuz, şöyle biraz hafif böyle yana yaslanmışsınız.
Sen orada mıydın?
Yok, ben videodan baktım ona. Orada Behlül-ü Dana diye bir zattan bahsettiniz. Ondan sonra siz zat haliniz çok güzel bir, acayip böyle güzel bir sesle böyle 15 saniye mi artık 30 saniye mi desem Allah dediniz. Mümkün mü gene onu? Çok güzel o. Bir duyalım onu mümkün bir de.
O senin istemenle benim istememle olmaz. O geldiği vakitinde Allah derler.
Pakistan'da şimdi çocuğun birisi caminin üstüne peygamberine laf attı diye Hristiyan bir çocuk. Müslüman adam da onu öldürmek istiyor. Diyorlar Hristiyanlara ki o çocuk uzun ölsün.
Asıyorlar yani.
Bu doğru, doğru bir şey mi? Şeriat.
İdam edildi.
Yani bilmiyorum ama
Birkaç kişinin amcası da, ailesi de hepsi saldırdı.
Saldırdı.
Mesela yazı yazarlar Peygamber Efendimiz'in hakkında, Allah hakkında, camiden duvarlarına. Hristiyan bir aile. Mızır bir aile.
Mesela
Hükümet de idam hükmü Müslüman hükümeti. Ama İngiliz öyle bir şekilde gösterir.
Efendimiz'e evet, evet.
İngiliz haberleri öyle bir şekilde gösterir ki Müslümanlar gene kalktı ayağa.
Çocuk mu asıldılar?
Zavallı insanların hepsi.
İslam alemi başka şeyler meşgul.
Şimdi hakikatta kafirdir onlar. Kafirdir. Efendim, mürtet onu yaparsa idam edilir. Yani İslamken Müslüman yapsa onu idam edilir.
Tabii.
Lakin bu şimdi bunlar bu çocuk hükmündedir. Bu hapsolunur. Hapsolunur.
yani lüzum değil ki öldürsünler yani.
Bu çocuk olanı hapsetmek lazım veya dövmek lazım. Ki bir kere daha yapmasın. Ama mükellef adam
Onlar fundamentalistler diye istiyorlar öldürsünler yani kafasını kesinler.
kim fundamentalist?
Çocuk kaç yaşındadır?
Pakistanlılar 10-13 yaşına kadar çocuk yani. Ben de gördüğüm hani dedim düşündüm lüzum değil kafasını kesinler. Yani o kadar fena insan olamazlar Müslümanlar ki ister bir çocuk kafasını kesinler, bir laf yapıyor.
Bir laf değil o.
Ya.
O bir laf değil. Bu peygamberimizdir. Alelade laf değil bu.
Yani lüzum yok.
Bak Allah'a bir şey etse
Allah bilir.
Allah için <laughs> o idam cezası verilmez. Efendimiz'e dil uzattılar mı idam cezası var. Çünkü Allah'a bir şey <laughs> Allah o peygamberimize olamaz.
Olmaz.
Peygamberimize bir kimse dil uzattı mı kafasını keserler. Şimdi onlara tabii anlatmak lazım. Ya bu işi bir kere daha yapma. İkinci defa tekrar edilirse bu sefer kurtulma yok. Lakin birinci defasında lüzum etmez. Çünkü fitneye sebeptir.
Ondan sonra mükellef sayılmaz o. 13-14 yaşındaki çocuk. Ama babasıysa efendim o haltı eden
Canım
ona lüzum etmez. Bilerek ikrar edecek. Ben yaptım, ben yazdım de ikrar etmedikten sonra da olmaz. Mahkeme hakim huzurunda diyecek ki bu yazıyı yazan benim. Ve yazdığımda da pişman değilim derse kesecek kafasını. Yok, yazdım ama pişmanım. Gene onu hapsedecek, darp edecek, bir kere daha yapma. İkinci defa yaptın, bitti. Çünkü araya şüphe meselesi girdi mi cezayı düşürt diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Şimdi şüphelidir o iş. Onun için şey edemez. İdam cezası veremez. Kesilmeyecek inşallah o. Evet, başka?
Başka bir de bu hadisi şerifte harpten döndüğünde Peygamber Efendimiz cihad, büyük cihadı onu
O başka olacak. Şimdi bu gece
başka
başka rabıta var, o da uzun kalsın bu akşam.
yetişir o da. Onlar da kalsın.
Tevhid meselesi var, o da kalsın.
Ondan sonra bu ziyaretin şeyini söyleyeyim, adabından biraz söyleyelim de kapansın o mesele.
Adat. Söyle. Tamam.
Ziyaret, kabristana giren kimse kabir ehline selam verir. Esselamu aleyküm ya ehlel kubur. Ya dâre kavmil mu'minin. Ey müminlerin efendim yurdunda yatan ehli iman diye selam verilir. Duasını okurlar orada. Efendim Ayetül Kürsi okuyan, bilen onu okur. 3 İhlas okur veya 7 İhlas okur veya 11 İhlas okur veya 40 İhlas okur veya 7 Ayetül Kürsi okur, Yasin-i Şerif okur, Amener Resulü okur, Tebareke okur, Amme-i Şerif okur. Efendim Kul eûzü bi rabbil felak, kul eûzü bi rabbin nas okur. Zikir çeker, salavat-ı şerife getirir. Bildiğini ve elindeki fırsata göre efendim okur ve Efendimiz'e bağışlar ilk önce sallallahu aleyhi ve selleme, sonra aline ve ashabına, ehli beytine, sahabelerine bağışlar. Sonra sair enbiya hazaratına bağışlar. Onların mümin olan milletlerine, kavimlerine bağışlar. Onlara inananlara, onlara iman etmiş olanlara bağışlar. Sonra alim ulemaya, meşayihlere ve salih kimselere bağışlanır. Sonra cümle ehli iman ervahına bağışlanır. Sonra kendi bağışlamak istediği kimseleri de zikreder. Onlara bağışlar. En sonunda da kendi kabrine bağışlar. Kabrimde de hazır olsun der bu okuduğumuz. Büyük zatların huzuruna çıktığında onları ayrı suretle selamlar. Esselamu aleyküm ya sahibel makam. Esselamu aleyküm ya Abdallah. Esselamu aleyküm ya Veliyallah. Esselamu aleyküm ya sahibe Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah sizden razı olsun ve sizin makamınızı âli eylesin, mekanınız cennet olsun. Cenab-ı Allah bizi sizinle Havz-ı Kevser'de buluştursun, Peygamber sancağının altında buluştursun. Bize himmet ediniz, size Cenab-ı Allah'ın ilahi lütfu çoktur. Biz de o lütuftan dilenmeye geldik. Bize bir nazar ediniz. Siz kından sıyrılmış kılıç gibisiniz. Dünyadayken kınındadır kılıç da. Oraya kabre endiklerinde, berzaha gittiklerinde çekilmiş kılıç gibidir. Onun için onların işi o zaman hizmetleri, yardımları kuvvetli olur. Evliyanın ziyareti muhakkak yardım eder bize onlar.
Efendim ve bildiğini oku, Yasin oku, Tebareke oku, Amme-i Şerif oku, zikir çek, tesbih çek, salavat getir, bağışla. İstediğin kadar otur, oturduğun vakitte de onun kabrinde burada itikafa niyet ettim de. Ya Rabbi, bu haliyle biz hallendiğimiz vakitte bizi kabrin içerisinde, kabrin vahşetinden, zulmetinden sen sakla. Bizi iyi kullarınla komşu yap. Dünyada da ahirette de diyerekten böyle dua yapıp efendim usulü edebi üzerine tenha zamanda gitmek iyidir. Efendim ve sıkıca setirli olarak hanımların gitmeleri iyidir. Bayram alayına gider gibi gitmemek lazımdır. Ve temiz oldukları halde gitmeleri lazımdır. Namaz kılamadıkları günde gitmesinler. Evet, teberrüken suya okuyup kabrin üzerine dökülebilir. Rahmete vesiledir. Kabrin üzerine çiçek ekilebilir, ağaç ekilebilir, başucuna, ayak ucuna. Meyve ağacı değildir. Çünkü kabristanda yetişen meyve kalbe zulmet verir. Meyve ağacı. Onun için meyvasız ağaç dikerlerdi eskiler. Bakusuz bu serviler. Yazda kışta yaprak dökmez, yeşilliğini gözetir, yeşilliğe rahmet melaikesi iner. Yeşil kalacak, bir şeyler ekilsin efendim ve kabrin yeri bilinsin. Umuma ait olan kabristanlarda. Evliyaların üzerine sanduka yapması olur, kubbe çekmesi olur, yerleri bilinsin ve hürmet edilsin.
Ne tarafa tutulur? Namaz kılınabilir.
Efendim, namaz, kabre karşı namaz kılınmaz, tenzihen mekruhtur. Kabrin kenarında başka kabrin üzerine gelmemek şartıyla namaz kılınabilir.
Evliyalar. Yani evliyaları ziyaret.
Evliyaların ziyaretinde efendim mihrapları vardır onların kubbelerinin altında. Orada teberrüken iki rekat namaz kılabilir. Sevabını o zata bağışlar. O zattan da karşılığını alır.
Mani yok. Orada zikir çekseniz, tesbih çekseniz, Mevlid-i Şerif okusanız, onun ruhaniyetiyle meclisiniz daha şenli olur ve daha bereketli olur. Kimseye dinleme. Bu sözlere dinle, yetişir.
Benim bir mevlitteydik. Bir TC din görevlisi var orada. İsmini söylemiyorum. Ben Peygamberimizin ruhuna bağışladığım zaman bana dedi ki sonradan o diyor muhtaç değildir diyor. Bizim gibi basit adamların diyor Fatiha'sına. Onun için diyor peygambere bağışlama olmaz. Ben de dedim ne diyor Allah?
O da işkembeyi kıvradan bir saçma sapan konuşuyor.
İşte.
Delilsiz konuşma.
Evet.
Eşek mantığıyla konuşma. Kendi rey sahibi değil ki.
Sultanım böyle evliyayı ziyarette sizin için gıyaben selam verilebilir mi?
Kime?
Evliya Allah'a.
Evliya Allah'a selam verecek tabii.
Sizin için gıyaben.
Yani sizin Şeyh Efendi'nin şeyinden selamını da getirdim.
Bana ne lüzumu var orada şimdi? Evliyayı orada sen ziyaret ettiğinde beni mi ziyaret ediyorsun?
Demek istiyor bazı bir yere giderken evliyaları ziyarete yola gidiyorsun.
Sizden de selam var.
Bizden de selam götür deniyor ya herhangi bir arkadaşın.
Ha, benden selam da
O zaman
He.
söyle.
gittiğinde söylüyorsun değil mi?
Onu demek istersen
Onu demek istiyor
Üstadımızdan da selam. He.
Onu demek istiyorum.
değil mi?
benim tarafımdan selamı söyleyeceksin ilk.
He.
İlk önce onu demek istiyorum.
Ha, şeyhimiz tarafından, sizin hadiminiz olan şeyhim tarafından diyeceksin.
Evet, evet.
Allahu Ekber.
Ha, eşiğini öper şeyhim de ve selamı ver, beni gönderdi de.
Ben hep öyle yapıyorum. Elhamdülillah.
Onlar sevinir o zaman.
Tabii.
Ve minallah'a tevfik ve hürmetil Fatiha. Sıcaktır bu çörek.
Hafif direksiyonu kırıldı sultanım ama
Ellerin yanacak diyor. <laughs>
Fatiha.
elimizi
Ekmek yetişir, çörek yetişir, ekmekleri götür. Bismillahirrahmanirrahim.
Elini
Horozu.
Biraz
Horoz öterken şeyde, ağacın dalında altına tilki gelmiş.
Ha.
Demiş ki ne kadar güzel hoş ötüyorsun yahu.
Allahu Ekber.
Beraber en burada beraberce bir hoşça vakit geçirelim demiş. Çünkü sultanın fermanı çıktı. Hiçbir kimse kimseye zarar vermeyecek ve tecavüzde bulunmayacak.
Benden korkma.
Böyle ferman vardı. Benden ne korkacaksın demiş. Söylüyor boyuna. Artık anlaşma oldu. Efendim hiçbir hayvan öteki hayvana zarar vermeyecek. Demek ki bir kimse bir kimseye zarar verirse hayvan olur. Hüküm bu.
<laughs>
Hiçbir hayvan bir başka hayvana zarar vermeyecek diye ferman çıktı diyor. Demek ki zarar veren hayvan olur. Değil mi? Hüküm. <coughs> Ha? O hayvan sınıfına girdi. Ferman var dedik, hiçbir hayvan hiçbir hayvana zarar yapmayacak. Onun için gel aşağıya diyor. O tilkinin sesini duyan köpeklerin şamatası o tarafta havlayaraktan efendim havlamalarını işitince tilki toz kesti diyor. Nereye diyor kaçıyorsun yahu, ferman vardı dedin sen, neye kaçıyorsun? Olabilir dedi, bunlar fermanı daha işitmedi. Onun için bana zarar yaparlar.
Ya.
Gelişleri çok fermanı duyan adama benzemiyor diyor bunlar. Kaçayım dedi de çünkü bunların gelişi fermanı bilmem neyi duyacak halde değil bunlar demiş. Tu kaçıp gitmiş. Şimdi biz de ferman üzerine ne yapalım? Belki fermanı işitmeyen adam var. Bu fermanı işittirelim. Osmanlı'nın fermanını herkese, sağa sola işitsinler. Osmanlı ayağa kalkacaktır. Ağır ağır uyanıyor. Allah'ın hikmeti. Tek tük uyanmaya başladı. O menşurları görüyorum da efendim ferah ediyorum. Allah sizden razı olsun. Türkçesi, İngilizcesi. Şimdi bir de Sheffield'den gelen Osmanlı'ya ait olan gördün mü onu? He? He? O da güzel. Hoşuma geldi.
Bu senin İngilizce yazdığını, onun Türkçesi var mı?
Sizin yazdığınız o mecmuada çıkan, Türkiye'deki mecmuada çıkanı Türkçe'ye yazdığınızın İngilizcesi de efendim.
Ha öyle mi?
Evet, onun tercüme ettim. Biraz da bazı şeyleri de ekledim.
Ekledin, güzel oldu o. Şimdi o boyuna herkese verilmelidir ısrarla.
Sultanım da.
O eskimez.
Bayram namazı için efendim birkaç bin tane daha bastıralım inşallah.
Bastıracaksın böyle.
Camilerde dağıtalım.
Bizim camilere değil.
Pakistanlara tamam.
Pakistanlılar uyanmalı. Araplar uyanmalı. Arapların kafası kalın. Efendim, halife isterler. Halife nerededir? Halifenin salahiyeti kimdedir bilecekler. O bizim yazdığımız doğrudur. Halifeyi ahali seçecek değil. Election'dan olacak halife 10 para etmez. Halifeye kalfa olmaz o. O halife olacak. Peki şimdi neredeyiz?
Şimdi
Resulullah Seyyid Medet. Bismillahirrahmanirrahim. Evliyanın mededi yetişsin, imdadı, himmetleri hazır olsun. Fatiha cümlesine. Mabeynel mağrib maşriki arasındaki evliyalara hediye edelim. Şeyhimiz Sultan Evliya başta olarak. Evliyalar Sultanı Efendimiz'e de.
müridin hali, tavrı, edebi için bir şeyler söyleyelim. Yani bu mürid olamadık dedik. Müritliğe aday olduk belki ama nasıl hareket etmesi lazım gelen müritte?
Sakın aday dediğini duymasın. Bak, tokatlar seni. Müritliğe namzet. Evet.
Hem şeyhine karşı nasıl olmalı hem de diğer müritlere karşı nasıl olmalı?
Bismillahirrahmanirrahim. Tarikata intisap eden kimse bel tarikatu kulluha adabu diye gelmiştir. Şah-ı Nakşibendi Hazretleri sözü de o. Tarikat hakikatta bütün güzel edeplerin <clears throat> mecmuasıdır. Bütün güzel edepleri tarikatlarda öğrenir insan. Onun için hangi dergaha girsen edep yahu der. Küçük büyüğünü sayacaktır. Büyük küçüğünü kayıracaktır.
Ve bu yalnız bildiklerimize değil, bilmediklerimize de teşmil olunacak. Yani herkese şamildir bu edep. Büyükleri saymak mutlaka. Küçükleri de kayırmak. Büyük dediğimizde yaşta büyük olan var, efendim makamda büyük olan var. Bugünkü şaşkın Vehhabilerin İslam'ı içinden yıkmak için uğraştıkları, İslam'ı ayakta tutan bu küçüğün büyüğe saygısını kaldırmak içindir. Ki sen sen ben ben nefsin makamıdır. Böyle dedirttiriyor. Edepten yoksun yetiştiriyor. Yetiştirmek istiyor Müslümanları. Kimseyi saymayacaksınız diyor. Kimseyi saymayan adam efendim saygısız bir kimsedir. Saygısız insanın kıymeti yoktur. Saygılı adam deriz. Saygılı evlat deriz. Saygılı kimse deriz. Saygılı olmak insani bir meziyettir. İnsani meziyetlerin üst makamıdır aynı zamanda. Onun için mürid girdiği anda edebi bilecek. Edep dediğinde